Oley be! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Finallere kaldım. Yarın ödül törenine davetliyiz. Oley!
Next. Next.
Senin yüzünden oldu hepsi. Sersem.
Evet, nihayet geldik ilk üçe giren eserlere. İkinci geleneksel gençler arası Güzellik ve İstanbul konulu amatör fotoğraf yarışmasında üçüncülüğü kazanan yarışmacı Erol Tutar. Güzellik ve İstanbul konulu amatör fotoğraf yarışmasında ikinciliği kazanan yarışmacı Ahsen Kral.
Canım yeğenim benim. Teyzesinin gülü. Ay kuzum kuzum.
Yavrum, yavrum, yavrum.
Canım yeğenim.
Allah.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Aynı ben, aynı ben. Bütün yeteneği güzelliği ben.
Ve işte geldik yarışmanın birincisine. Güzellik ve İstanbul konulu amatör fotoğraf yarışmasında birinci olan yarışmacı Oben Kral.
O ben? Nereden çıktı kızım bu?
Saman altından su yürüttüm anneciğim. Fotoğraf öyle değil, böyle çekilir abisi. Evet, bu ödülü tutkuyla sevdiğim manyak ve güzel aileme armağan ediyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.